Arkadaşlar şimdi köylüleri <laughs> yataklarından uyandıracağız. Bakın şuralarda birkaç tane vardır. Bakın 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 uyuyor bakın. <laughs> Nasıl kaçtı? Şimdi buradakine bakacağım. Merhaba. Şöyle açayım. Merhaba. Aa burada yatak yokmuş. Dur bir dakika. Aha burada. Bak bak açıyorum. Kolay gelsin. İyi günler, iyi günler. <laughs> Direkt kaçtı gitti. Şimdi bir dakika şuraya bakacağım. Uyuyor mu? Bak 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 bakın. <laughs> Hemen hemen uyanıyorlar arkadaşlar. Bakın burada da var galiba. Bakayım. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar mob olarak oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınızı arkadaşlar çok güzel bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk üç dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir arkadaşlar. Ve bu videoda arkadaşlar Pillager olarak Minecraft oynayacağız. Bir sonraki bölümde şu anda ekrana çıkan moblardan bir tanesini seçin. Yoruma yazın. Ben de Minecraft'ta o mob olarak oynayayım arkadaşlar. Yorumlara hangi mobu oynamamı istiyorsanız yazmayı kesinlikle unutmayın. Seriyi siz yönlendireceksiniz. Gerçekten sevdiğiniz bir seri. Bu videoya da çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Hemen arkadaşlar sandığımızdan kılıcımızı ve görmüş olduğunuz birazcık yemeğimizi ve pillager yumurtalarını alalım. Bir tane spamlayacağım. İnşallah hemen beni öldürmez. Gel buraya. Bir, iki, üç. Tamam evet öldürdüm arkadaşlar. Bir tane de çürük bir tane yay çıktı. Bu işimize yaramayacak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yay verecek ona dönüştüğümüzde. Şimdi hemen mobumuza dönüşelim arkadaşlar. Gerçekten çok efsane özelliklerimiz var. Hemen dönüşüyoruz. Dönüşmek için arkadaşlar dönüşme tuşumuza basıyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi ben iki üç tane mobu denedim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Pillager'ımızı seçiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi şu anda dönüştüm arkadaşlar. Pillager gibi hareket edebiliyorum. Bakın aynı ona benzedim. Yani bir pillager bana saldırmıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şey. Birazcık hızlı acıktık çünkü bizim artı iki kalbimiz var. Gerçekten mükemmel. Arkadaşlar envanterimize çok güzel bir eşya geldi. Tabii ki bir tane arbelet arkadaşlar. Arbaletin enchantları var. Ne enchantı varmış? Hızlı çekiş, multi shot yani üçlü atış ve kırılmazlık üç var. Bir tane de bize ok verdi arkadaşlar ki köyü işgal ederken golemi öldürelim. Şimdi aha golemi gördüm. Evet arkadaşlar şimdi köye yağmacı olarak gideceğiz. Bizim görevimiz bu. Yani yağmacı olarak Minecraft oynuyorsanız, yani pillager olarak Minecraft oynuyorsanız arkadaşlar köyden geçinmeniz lazım. Hiçbir şekilde maden falan yapmanız yasak arkadaşlar. Şimdi ilk önce bakın görmüş olduğunuz gibi köylüler normal koşuyor ya. Yanlarına gideceğim, bakın yanlarına gidiyorum. Selamünaleyküm. Süleyman abi ne oldu? Ne yapıyorsun? Kaçma dur konuşalım be. Konuşalım, kaçma kaçma, gel gel. Gel gel, ilk önce şu golemi ben bir öldüreyim de. Şimdi arkadaşlar şu goleme bir tane vursam şöyle. He, gel bakayım. Kim vurdu görebildin mi? He, göremedin değil mi? Şimdi arkadaşlar bir tane daha atalım şöyle. Kafasına doğru bir tane attım. Aha. Bir tane daha atacağım. Uzaktan uzaktan vur. Aha gördü. Arkadaşlar bu beni bayıltır. Bir, ilk önce şöyle bir uzaklaşalım. Tamam bir tane daha vurdum. Çok güzel. Geliyor geliyor vallahi geliyor geliyor <laughs> geliyor geliyor. Oo çok güzel gözüküyor. <laughs> Şuna baksanıza. Çok iyi. Arkadaşlar ilk golemi alt ettik. Gel gel, kaçamazsın kaçamazsın. Hadi yakala. Hadi yakala. Hadi yakala. Aa bir dakika, çok yaklaşma. Çok yaklaşma. Burası ne? Burası bir şey değil. Ne oldu? Ne yapacaksın? Dur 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 dur. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Özür dilerim. <laughs> Ben bu köye gelmek istemedim. Bak sakin ol. Hop hop. Hadi bakalım. Hop. Aha vuruyor. Tamam. Oo çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Tamam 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 sakin olalım. Tak. Hadi. Oo öldürdüm, tamam. Tamam evet arkadaşlar, üç tane görmüş olduğunuz gibi demirimiz oldu. Bundan artık craftlar vesaire yapabiliriz. Şimdi demirci evi varmış. Hemen oraya doğru bir gidelim. Bir tane sandık var içeride. Merhaba, kolay gelsin, iyi günler. Gel buraya, kaçma, gel seni yiyeceğim. Oo, güzel kılıç veriyormuşsun ama lazım değil. Neyse arkadaşlar, şimdi öncelikle buradaki elmaları falan alacağız. Bu saplingleri atalım. Artık köyden geçeceğiz arkadaşlar ve buraya iki üç tane arkadaşlarımızı bırakalım. Bunlar bana saldırmıyor değil mi? He, aferin. Bende de aynısı var. Gördünüz mü arkadaşlar? Mesela diyelim ki ben bunlara saldırsam. Şimdi. Aha, öldürün. Saldırın. Saldırın, saldırın, saldırın. Aferin, aferin. Saldırın arkadaşlar. Helal, helal. Bunlar niye bana bakıyor? Neye baktın? Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Vurmamak gerekiyormuş. Evet şimdi arkadaşlar bunların hepsini öldürmek zorundayım. Durun, vurmayın, vurmayın. Ben sizdenim, ben sizdenim. O vurdu, o arkandaki vurdu. Allah yavaş vur be. Oo öldürecekler. Durun arkadaşız biz. Ee, aynı takım, aynı takım. Şöyle eğilsem olur mu? Olmuyor. <laughs> Çok değişik. Dur. E, hop. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Hop tamam, bunu da öldürdüm. Şimdi arkadaşlar bir sıkıntımız ortaya çıktı. Ben bunları vurunca bunlar da bana vuruyormuş. Ama bunlar kendilerine vurunca bana vurmuyorlar. Nedenini bilmiyorum. Gel buraya. Allah aradan geçti. üç tanesinin arasından nasıl geçebildim bilmiyorum. Dur öldürme. Hey, hey sakin ol. Ya Balkanların en hızlı ok çeken insanı benim arkadaşlar. Böyle artistik yapmasınlar. Şimdi ben köyü birazcık daha dolaşayım. Bakalım neler alabileceğiz. Merhaba. <laughs> Çok, çok güzel bir şey. Niye biliyorsunuz? Arkası dönüktü. Merhaba abi. Bak böyle nasıl kaçıyorlar. <laughs> Çok iyi ya. Yani yağmacı olarak oynamak mükemmel derecede eğlenceliymiş arkadaşlar ya. Niye? Ne oluyor ya? Niye ben bunu hiç oynamadım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar evleri dolaşacağız da. Ben evleri dolaştığım için kafam karışıyor. Hangi eve girdim? Buna girdik. Burayı açalım. Bunda bir şey yok. Tamam. Kapıları açık bırakın. Vallahi hepinizi keserim ha. Dur bakalım. Arkadaşlar mesela diyelim ki akşam oldu, tamam mı? Akşam olduğu zaman yataklarından uyandırıyoruz. Birazdan akşam olur. Veyahut da ben akşam yaparım komutla. Gerçekten çok eğlenceli. Şimdi şurada ben bir tane daha ev görmüştüm. Şuradaki evlere bir bakalım. Sanırsam buralarda çok fazla bir şey yok. Diğer moblar da bize karışmıyor diye hatırlıyorum ama bir bakacağım. Merhaba. Kağıt var. Boşluklu bir tane şey var. Boş harita var. Neredesin? Merhaba. Bak şimdi bak. <laughs> Direkt bakar bakmaz kaçtı. Tamam neyse, karışmayacağım sana. Şaka yaptım ben. Ben Pillager'ım, seni öldürmek zorundayım, kusura bakma. Gel kaçma kaçma. Kaçarsan bak daha kötü olur. Kaçma. Tamam bekle, sakin ol. Sakin ol. Bak uğraştırma beni.
Da vurdum tam kafasından. Evet arkadaşlar, şimdi köydeki bütün köylüleri alt ettik galiba. Ha? Kaldı mı? Kaldı mı? Kaldı mı? Yukarı tarafta bir ev var sanki ama yok. Başka var mı? Kaçmayın. Saklansanız da bulacağım sizi. Bulacağım sizi. Şu yukarı bakacağım. Bir tane köylü bulursam çok iyi olur. Dediğim gibi Minecraft'ta mob olarak oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel bir like sayısı gelirse çok sevinirim. Aha, yakalandı Süleyman abi. Allah! Geri sekti. Nasıl sekti o geri ya? Arkadaşlar bu crossbow çok tehlikeli. Gel gel. Kaçma be. Tamam, vurdum. Tamam. Evet arkadaşlar, şu ortadakini alabiliyor muyum? Alıyormuşum. Tamam. Şimdi ortadakiyle öldürmeyip kenarlardakiyle öldürürsem daha iyi olur. Şimdi ben kendime bir tane... Bir dakika. Nasıl bana bunlar geldi? Bende sonsuzluk vardı. Demek ki sınırsız değilmiş arkadaşlar. Şimdi birazcık ağaç toplayalım. Kendimize bir tane çapa yapacağız arkadaşlar. Çapayı neden yapacağız? Hemen anlatayım size. Çünkü, çünkü bizim ekmek almamız lazım. Yani yağmalayacağız ya buraları. Bir şey diyeceğim, ben niye ilk, ilk defa şey yaptım? İki defa crafting table yapıyordum. Bir tane hızlı bir şekilde arkadaşlar çapa yapalım. Çapayı alıyoruz. Alıyoruz, tamam. Buradaki şeyleri alacağız. Saman balyalarını alacağız. Güzeldi vallahi, köyü çok kolay şekilde alt ettim. Ben anlamadım arkadaşlar. Yani daha zor olmasını bekliyordum ama inanılmaz derecede kolay oldu. Başka buralarda bir yerde şey var mı? Saman balyası. Ha tamam, şurada gördüm. Arkadaşlar hemen hızlı şekilde bu saman balyalarını da alalım. Kolay bir şekilde köyden çıkıyoruz. Basitti gerçekten. İnanılmaz derecede basitti. Merhaba. Merhaba. Bunlar bana vurmayacak galiba. Yok, vurmuyor. Aa, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Hey, sakin ol. Sakin ol. Bunlar nereden geldi? Bekle, takım arkadaşlarımı çağıracağım. Sen de çağırmışsın. üç golem ne? Kim spamladı bunları? Köylülerin intikamı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hadi benim arkadaşlarım da geldi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar yapabiliriz, yapabiliriz, kurtulabiliriz. Bana değil, bana değil, onlara. Tamam, tamam, çok güzel, çok güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi onlar böyle toplanırsa biz de toplanabiliriz ve bizim adamları pataklıyorlar. Neden ya? Aha, bayıldı biri vallahi, böyle gitti <laughs> arkadaşlar yani. Hadi hadi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya ben size bir şey diyeyim mi? Siz ne kadar kötü oynuyormuşsunuz be. Aa tamam, öldürdük öldürdük öldürdük. Çok güzel, çok güzel. Ya yerinizde durmayın, hareket edin. Allah, hepsini öldürdü. Merhaba. Arkadaşlar iş bize düştü. Ben anlamıyorum bu. Bunlar çok... Aa, ölmemiş bu. Tamam. Dur dur. Aa! Çok sinirlendim şu an. Gerçekten sizi var ya mahvettim. Arkadaşlar bu üç tane golemi bir tane köylü spawn etti. Ben size şöyle söyleyeyim. Onu bulacağız. Onu bulacağız ama nereden bulacağız bilmiyorum. Gerçekten gerçekten inanılmaz derecede inanılmaz derecede <laughs> değişikti. Bir anda üç tane golem nasıl spawn olabilir ya? Ölün bakayım. Sizle mi uğraşacağım ben? Ölmüyorlar da. Ya bir stack'ten fazla şey spamladım. Yok. Bir stack'e yakın arkadaşlar. Ölmüyor bu. Şey, e, pillager spamladım ve hiçbir şekilde. Bak bak bu da geliyor. Ölün. Ölün. Sen de öl. Sen de öl. Tamam, bu öldü. Çok güzel. Oh, oh, dur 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 dur. Şuna da vurayım. Bir tane şuna. Tamam. Hop hadi bak. Allah, bunun canı daha fazlaymış. Tamam güzel, bu da öldü.
Hop beleşten arkadaşlar demirlerimiz oldu. Çok güzel. Bunları toplayalım hemen. Gerçekten güzel de kaç demirimiz oldu? on üç tane demirimiz oldu. O köylüyü bulmamız lazım. Nerede o köylü? Kaçtı kesin var ya. Bak bir şey diyeyim mi? Bunlar böyle spam edip hemen kaçıyor. Üst katta mısın sen? Buranın kapısı niye kapı? Seni yakaladım. Yakaladım seni. Dur. Dur seni öldüreceğim. Sensin değil mi? Korkudan. Merhaba. <laughs> Hem alışveriş. Bak kapıyı kapat bir de. Hem alışveriş yapıyor arkada. Kaçma kaçma. Dur bak. Hareketsiz kal. Yoksa çok fena olur. <laughs> Tamam gel buraya. Bak üç yüz altmış. Hop. Oh dur üç yüz altmış atacağım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar bakın. Oo attım vallahi attım, çok iyi çok iyi. Tamam arkadaşlar köyü temizledik. Bir sonraki bölümde hangi mob olarak Minecraft oynayalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sürü mob var, aklınıza gelebilecek her mobu yazabilirsiniz arkadaşlar. Lav Gezer'den tutun işte ekrana çıkan her mobu şu anda yazabilirsiniz. İşte Lav Gezer var, sonrasında işte çok değişik isimlerini hatırlayamadığım moblar var. İşte onların resimlerini vesaire ekrana koyarım arkadaşlar. Siz de yorumlara yazarsınız. Bir sonraki Minecraft'ı mob olarak oynama serimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.